Laçin Yeşilgöl'de fotoğraf çekimi yapan Ahmet Erdem yerde uçamayan bir yavru puhu gördü. Tüm aramalara rağmen yavru puhunun yuvasını bulamayan Erdem, kuşu koruma altına alarak Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim etti.
Babam baykuşu getirdi. Amcalara verdik. Oyun oynadık, besledik.
Laçin Yeşilgöl civarında drone çekimi yaptığımız esnada bir adet puhu yavrusu bulduk. Yuvasını aramamıza rağmen yuvayı bulamadık. Daha sonra orada bırakıp da gitme, yani bırakıp bırakmama noktasında tereddütlerimiz oldu. Veteriner hekimimize ulaştık. Veteriner hekimimiz yuvadan düştüğünde onun yaşama şansının olmadığını söyledi. Biz de yanımıza alarak Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim ettik.
Veteriner hekim Mehmet Gültekin, gerekli bakımlarının yapılması ve büyüyerek uçacak hale gelmesinin ardından puhumuzu doğal ortamına bırakacağız dedi.
Veteriner İşleri Müdürlüğümüze dün Ahmet'in bizi araması sonucunda işte bir puhu yavrusunun yuvadan düştüğünü söylemesi üzerine dışarıda dış ortamda annesiz yaşayamayacağı için müdürlüğümüze getirmesini talep ettik. Gelen puhu yavrusunun ilk yapılan muayenesi sonucunda herhangi bir sıkıntısı olmadı. Ama yaşamını yalnız başına devam ettiremeyeceği için burada bakımını üstleneceğiz. Büyüdükten sonra tamamen uçma evresine geldikten sonra tekrar alındığı ortama bırakarak puhumuzu doğal ortamına kavuşturacağız.